Biliyorsunuz F C yirmi altı kısa bir süre önce çıktı. Ben de yayınlarımda bolca oynuyorum. Arkadaşımla oynadığım bu güzel oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Allah.
Son dakikaya kadar kıyasıya
Aha.
Kaçım var?
mücadele ettik.
Yedik.
Ve top ağlarda. Gol perdesini erken açıyorlar.
Bir de gol sevinci yapıyor. Oğlum Yasir var ya seni.
Yardımcı hakem iyi süzdü. Hızlı bir kontratak olabilir.
Oğlum ikiyi de yedik ya.
Fark ikiye çıkıyor. Şimdi Mbappe takımını hücuma çıkarıyor. Mbappe ve top ağlara gidiyor.
Bir tane salladık.
Fark bire iniyor.
Şeref golümüz geldi. Gerisi önemli değil.
Durum Rodrigo. Rodrigo topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Vinicius Junior ve beraberlik golü geliyor.
Beraberlik var.
Geri döndüler. Şimdi
E beyler savunma.
gol, gol, gol. Pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Mbappe. Oğlum oraya koşacaksın artık.
Topla birlikte tehlikeli bir fırsat yaratabilir. Ve top ağlarda gol. Rakiplerinin cevapları gecikmiyor.
üç üç. Allah.
Güzel yere gönderdi.
Offside yok mu?
Gönderdi. Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar. Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda. Bir rakibini teke tek de geçiyor.
dört dört.
Ağlara gitti. Cevapları gecikmedi. Yok. Zor bir şey denedi. Chiesa bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir.
Eyvah.
Şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi.
beş dört ya.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Canım çıktı abi şu pozisyonları bulana kadar. E hadi be kardeşim ya.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. İşte önemli bir kontratak fırsatı.
Şükürler olsun be.
Ve top ağlara gidiyor.
Şükürler olsun be kardeşim ya.
Maçın son dakika. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az iki duraklama dakikası oynanacak. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Oğlum siz var ya.
Senin de kanka vallahi keyifli oyundu.
Rodrigo.
doksan artı birde. doksan artı birde altı beş.
Son anlarda galibiyet için avantaj onlarda.
Sen şaka yapıyorsun.